Aynı durumla siz karşılaşsaydınız ne yapardınız? Çok şükür yola dikkat ediyordum. Motosiklet sürerken başıma gelen olay anlatacağım. Motosikleti eğitim alanından aldım ve bakıma gidiyorum. Yolun ortasında büyük bir taş gördüm. Bıraksam mı? Tabii ki bırakmam. Aynı zamanda yolun ortasında durup trafiği engelleyemem dedim. Bunun için en yakın kavşağa doğru yoluma devam ettim ve taşın olduğu yere geri döndüm. Yaya bölgesinden girdim ama bunun geçerli bir sebebi var. Büyük taşı aldım ve başkaları var mı diye baktım. Taşlar başarıyla temizlendi. Bu davranış hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz yorum kısmına yazmayı ve videoyu